Ne biçim oyun oynuyorsun oğlum? Bir sürü fırsat kaçırdın, görmüyor musun?
Baba dur. Daha yeni öğreniyorum.
Aa, sen de oyunun tadını kaçırıyorsun ama. Elif nerede?
Allah Allah.
Hiç olmazsa birkaç el onunla oynayayım da kendime geleyim bari.
Annesine gitti baba. Saat kaç olmuş ya? Gelmiş olması lazımdı.
Oyna.
Çalıyor ama açmıyor. Bir de annesini arayayım.
Sen dışarıda mıydın?
Evet, dışarıdaydım.
<laughs>
Ne haber hayatım?
Merhaba. İyiyim, sen?
İyi.
Nasılsın babacığım?
İyiyim kızım. Gel otur.
Ne oldu, bitti mi tavla?
Anlat bakalım neler oluyor?
Yılmaz'la birlikteydim.
Kızım, şu çocukla da bir adam gibi tanışamadık.
Evet ya. Neyse, Allah'tan o kaza yapan arkadaşına bir şey olmamış.
Bir akşam çağır da artık bir yemek yiyelim hep beraber.
Nasılsınız? Ben Ömer.
Tamam.
Rahatsız etmiyorum ya.
Aa, ne rahatsızlığı. Çok memnun oldum aradığın için.
Elif uğrayacaktı size yılbaşı kutlaması için. Uğradı mı?
Uğradı tabii. Zahmetler etmişsiniz. Bir sürü hediyeler filan. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yeni yılınız kutlu olsun.
Sizin de. Nasıl geçti parti? Elif sabah arayıp anlatacaktı ama kalkamadı herhalde. Ömer, sesim geliyor mu?
Duyuyorum.
Dün Elif'e de söyledim. Bir akşam yemeğe bekliyorum.
Evet. Konuşurum ben.
En kısa zamanda bekliyorum.
Peki, ben Elif'le konuşurum. Nalan'a çok selam.
Sağ ol çocuğum, söylerim. Sen de Elif'i öp benim için.
Tabii. Hoşça kalın.
Yani senin masken de yılın maskesi seçilebilirdi.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Güzel oldu parti, değil mi?
Ya evet, çok güzel oldu. Hayaller de gelmişti, gördün değil mi?
Gördüm. Asıl sen Harika'nın kıyafetini gördün mü?
Aman.
Haber var mı abi?
Tır gelmek üzere.
Biz kontrol edeceğiz. Hem zaten çalışanların çoğu yılbaşı izninde.
Allah'tan izindeler.
Bu iş midemi bulandırıyor ya, neyse.
Hepimizin bulandı. Ama ne yapalım, köşeye sıkıştık.
Ya Meral sözünü tutmazsa abi? Biliyorsun aklına eseni yapar. Ya Leyla'ya zarar verirse?
Onu yapmaz. Çünkü racona sığmaz.
Bu işin başka bir yolu yok mu abi? Ne bileyim, gidip Meral midir nedir onun evini basamıyor muyuz mesela?
Dün geceden beri öğrenmeye çalışıyorum adresini ama boşuna. İyi saklamış kendini bu defa.
Yılmaz, sen ne düşünüyorsun?
Aklıma bir şey geliyor ama... Bilmem ki olur mu?
Geciktim. Özür dilerim.
Kusura bakma Elif. Çok acıktık. Seni beklemeden oturduk.
Çok iyi yaptınız. Biraz trafik vardı.
Gel hemen otur.
Yok, ben annemdeydim.
Tatlı yeseydin bari.
Belki daha sonra. İzninizle yukarı çıkacağım.
Afiyet olsun.
Bunların araları limoni galiba. Elif sabahtan beri ortalarda yok.
E olur artık karı koca arasında o kadar.
Dün gece gayet iyiydiler.
Annende değildin. Neredeydin Elif?
Biraz dolaştım.
Dolaştın mı? Sabahın köründe evden çıkıyorsun, ondan sonra gecenin bir vakti eve geliyorsun. Sonra da dolaştın mı diyorsun?
Ömer, yalnız kalmak istiyorum.
Anlamadım.
Yalnız kalmam lazım. Belki biraz annemde yani...
Elif ne oluyor? Açık olsana biraz.
Uyuyamıyorsun. Geceleri kalkıp oturuyorsun ya da araba kullanıyorsun. Bütün gün ortadan kayboluyorsun. Mutlu değil misin? Annem yüzünden mi? Elif, annem yüzündense... Şimdi hemen çıkıp gidebiliriz bu evden, biliyorsun.
Hayır. Hayır, kendimle ilgili.
Elif, neyin var?
Bilmiyorum. Belki zor alışan biriyim. Hayatım tümüyle değişti. Bilmiyorum.
Elif, ne yapabilirim? Anlat. Ne istiyorsan yaparım. Yeter ki sen söyle.
Bana biraz zaman ver o kadar.
Tamam. Tamam canım. Ama ne olur beni habersiz bırakma. Bugün meraktan öldüm Elif. Sen olmazsan ben ne yaparım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.